Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Koza Altın ile devam edelim. Koza Altın tarafında sizlerle birlikte tam 2 yıldan bu yana beklediğimiz tek bir nokta var. O da 25 lira 70 kuruşun üstünde istikrar sağlayabilecek mi? Sürekli olarak çünkü şirket her yıl bir kere bunu biliyorsunuz ki yapabiliyor. Bir kere aşabiliyor. Mesela 2022 yılı performans şöyle bir 32'ye doğru performans çöküş. Tekrar daha sonra 2023'lü yıllar 30 25 700'ü kırana kadar uğraşma. Bir kere bir kırılım, 30'lara hareket, çöküş. Daha sonra tekrar 2024'e geldik. Hep beraber 25.700'e aşamadık yaklaşık olarak tam 9 ay boyunca ta ki işte Ağustos Eylül'e kadar yine bir kırılım, hareket, çöküş. Ve yine bugün 2025 yılındayız. Sizlerle birlikte yeni yıla girdik. Yine aynı şeyleri konuşmaya devam ediyoruz. 25.700 fiyatlamasının üstünde hala istikrar aramaya devam ediyoruz. Bunun üstü kapanışlar gelebilecek mi? Şirket 2022, 2023, 2024 yılında yaptığı gibi 2025 yılında da yine aynı mantıkta şöyle bir acaba yukarı yönlü önce bir 29.530, daha sonra 31.732, daha sonra 33.534 olmak üzere 3 hedefi her yıl bir kere de olsa yapabildiği gibi bu sene yapabilecek mi tartışmaya devam ediyoruz. Mantık biliyorsunuz koz altında maalesef bu şekilde 25.700'e vurup vurup geri çekiliyordu. Bakalım aşabilecek miyiz? Önümüzdeki haftaya kadar bu belli olacaktır. 24 lira 30 kuruşun altına inmeyen, 25 lira 70 kuruşun üstü fiyatlayan kalan, istikrarlı kapatan, tutunan bir koz altın görürsek, yapabilirsek eğer tahtamızın önü yönü yukarı yönü açılacak ve saydığım 3 hedefe doğru birlikte performans bekler hale geleceğiz Bilginize. Tek olay bu Koza Altında. Bunun dışında başka herhangi bir fiyat performansı yok. 3 hedef böyle ortaya çıkacak. Yaşanan yükseliş yönlü eğilimler bakalım her yıl olduğu gibi bir kez daha bu 3 hedefi getirebilecek mi diye. Ana hedef 29.50 30, 31.8 32, 33.534, bak 3 hedef var. Bu 3 hedefe doğru performans bekliyor olacağız. Mart ayı boyunca 24-24 300'ün altına inmeyen, 25 lira 70 kuruşun üstü kapatan kalan Koza Altın görürsek bunu konuşabiliyor olacağız. Bilginize. Yoksa yine aynı şey olacak. Yine bakmışsın 22.823'e geri çekilmiş. 21 21.50'ye geri çekilmiş. Onun altına indiyse 19'lar gelmiş gibi böyle baskı sürüp gidecek yine. Yine eskiye geri dönecek şirket bilginize. Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.